Selamun aleyküm dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Alan Wake Türkçe yamasını göstereceğim. Dostlar hemen başlayalım. Açıklama kısmından verdiğim linke girin. Şöyle bir site çıkacak. Şuradan indirin. Ben indirdiğim için daha indirmeyeceğim. Şöyle bir WinRAR gelecek. Şuna sağ tık. Buraya ayıkla diyoruz. Şurada geldi. Dostlar sonra şunu alıyoruz. Şunları kopyalıyoruz. Şimdi oyunun kayıtlı olduğu dosyaya gideceksiniz. Bilemiyorsanız direkt şuradan özellikler, yüklü dosyalar, göz atlayın. Kurulu olduğu dosyayı bulmak için. Şuradan geliyorsunuz. Dataya giriyoruz. Şu normal beyaz bir yere sağ tık yapıp yapıştır diyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Ve bitti. Şimdi oyuna giriyoruz. Bakalım. Gördüğünüz gibi dostlar oyun Türkçe oldu. Çok kolay, basit, hızlı. Umarım işinize yaramıştır. Bir dahaki videoda hoşça kalın, sağlıkla kalın.